Tarifimize lahanamızın yapraklarını çıkararak başlıyoruz. Sap kısmının hemen şu birleşim yerlerinden yapraklarını ayırıyoruz. Lahanamızın yapraklarının bir bütün halinde çıkıyor olması çok önemli değil. Ama parçalar ne kadar büyük olursa bizim için daha güzel olur. Ardından büyükçe bir tencere alıp lahana yapraklarımızı içine alıyoruz. Daha sonra üzerine su ilave edip karnabaharlarımızı haşlamaya alıyoruz. Lahanalarımız haşlanırken biz de hemen böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Kasemize yarım çay bardağı kadar süt ve 2 yemek kaşığı zeytinyağı alıyoruz. 2 adet yumurta kırıyoruz. 1 çay kaşığı kadar da tuz ilave ettikten sonra malzemeleri çırpıyoruz. Ve ardından yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Sosumuzu pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Evet, lahanalarımızı yumuşayana kadar haşladık. Şimdi sadece şöyle kalın damarlı olanları alıyoruz ve bu damar kısmını kesiyoruz. Başta da söylediğim gibi lahanalarımızın şeklinin, parça büyüklüğünün hiçbir önemi yok. Zaten böreğimiz için de çok fazla göstermeyecek kendini. Sıra geldi böreğimizin iç harcına. Bir büyük boy soğanın hızlıca kabuklarını soyuyoruz ve ardından ince ince doğruyoruz. Bu arada kanalımızda katıl butonu da aktif. Katıl butonuna tıklayarak kanalımıza ufak bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Ardından ocağımıza tavamızı alıp ocağımızın altını yakıyoruz ve içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Yağımız yeterince kızdıktan sonra doğradığımız soğanlarımızı tavamıza aktarıyoruz ve sürekli karıştıra karıştıra soğanlarımızı kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarımız yeterince kavrulduktan sonra kıymamızı da tavamıza alıyoruz ve soğanlarla birlikte kavurmaya devam ediyoruz.
Kıymalarımız da yeterince kavrulduktan sonra artık baharatlarını ekleyebiliriz. Öncesinde biraz pul biber, biraz karabiber ve biraz da tuz ilave ediyoruz. Tüm malzemeyi tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıp iç harcımızı kenara alıyoruz. Tüm hazırlıkları yaptıktan sonra uygun büyüklükte bir tepsimizi alıyoruz. Tepsinin tabanına bir kaşık kadar sıvı yağ alıp fırçayla her tarafına dağıtıyoruz. Daha sonra haşladığımız lahanalarımızı tepsimizin tabanına yerleştirmeye başlıyoruz. Evet, lahanalarımızın yarısını eşit kalınlıkta tepsimizin her tarafına dağıttıktan sonra hazırladığımız sosun yarısını lahanaların üzerine gezdiriyoruz. Şöyle kaşıkla da biraz dağıttıktan sonra hazırladığımız kıymalı harcı lahanaların üzerine eşit şekilde dağıtıyoruz. Daha sonra lahanalarımızın diğer yarısını tekrar tepsimize sermeye başlıyoruz. Bu arada kanalımızda katıl butonu da aktif. Katıl butonuna tıklayarak kanalımıza ufak bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet, lahanalarımızın kalanını da serdikten sonra sosumuzun diğer yarısını da tepsimize gezdiriyoruz. Tekrar kaşıkla her tarafına dağıtıyoruz.
Son olarak üzerine biraz çörek otu ve biraz da susam serpiştiriyoruz. Ve artık böreğimiz fırına gitmek için hazır. Evet, böreğimiz fırından çıktı. 180 derece fırında yaklaşık 35-40 dakika kadar pişmesini bekledik. Şimdi hemen böreğimizi sıcağı sıcağına dilimlere ayıralım. Evet, hemen şöyle dilimimizin birini çıkaralım. Öncesinde şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın şekliyle börekten neredeyse hiçbir farkı yok. Hemen servis tabağımıza alalım. Hemen bir de müsaadenizle böreğimizin tadına bakalım. Tek kelimeyle şahane. Diyetine dikkat edenlere, gluten alerjisi olanlara, özellikle içine ununu glutensiz un eklediğinizde tam diyetinize uygun bir tarif olacak. Ve de en az bir börek kadar lezzetli. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.